Herkese merhaba. Bugün bir vlog paylaşmak istedim. Bugün arkadaşımlayım. Öteki hali. 3 tane kitap seçtim. Kitap okumak için oturduk. Aslında arkadaşım çalışıyor da ben çalışmayacağım. 3 tane kitap seçtim kendime bugün. Üçü için de çok heyecanlıyım. Böyle karışık karışık okumayalı çok olmuştu. O yüzden deneyim olacak şu an benim için uzun zaman sonra. Ice Mocha aldım. Normalde 3 shot şurup koyuyorlarmış. Ben 1,5 shot koydurdum. Sağlıklı demek bence. Çok tatlı oluyor, öyle içemiyorum. Bugün boyunca arkadaşımla birlikte Emirgan'daydık ve gittiğimiz cami de Hamidi Evvel Camii. Ben caminin avlusunda arkadaşımı bekledim ve o esnada caminin avlusunu uzun uzun inceledim. Ağaçlar, çiçekler, minik şadırvan ve ezan sesinin bir araya geldiğinde beni nasıl mest ettiğini anlatamam. O anları kaydetmek de benim için çok keyifliydi. Çünkü zaten YouTube'la alakalı en sevdiğim şey, hatta Instagram'ı da katıyorum buna. Gözüme güzel gelen şeyleri başkalarıyla da paylaşabilmek. Tabii ki olayın düşünce paylaşım kısmı var, farklı paylaşımlar kısmı var ama bu görsellik beni gerçekten çok tatmin ediyor.
حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر.
Merhaba Dilara'nın gelecekteki hali. Dilara ile bir süredir arkadaşız maşallah. Her ne kadar insanlar birbirimizden çok farklı olduğumuzu düşünse de biz bu ara aynı olduğumuzu keşfettik.
Yani farklılıklara rağmen çok benziyoruz.
Evet.
Öyle bir ortak çok noktamız var.
Dertlerimizin benzer olması münasebetiyle birbirimize karşı yakınlığımızın devam ettiğini ve sürdüğünü keşfi eylemiş olduk.
Evet.
<laughs> Uzun bir süredir arkadaşız ama uzun oldu mu gerçi bilmiyorum.
Doğru. Ben İstanbul'a taşındım ve senle tanıştım şahsi hayatımda.
Kaç senedir oldu? Kaç sene oldu?
4 oldu.
Evet, 4 senedir maşallah yakın arkadaşız.
Evet.
Önemli günlerinde hep yanımda olmaya çalıştım.
Allah razı olsun.
O da benim. Kendisini seviyoruz.
Daha önemli günlerini inşallah.
<laughs>
Onlarda da seve seve.
Evet, bugün de Emirgan'dayız. Uzun bir süredir Emirgan rutinim var. Cemaatle namaz kılmak, sonra bir kafeye gidip çalışmak ve kitap okumak gibi. Dilara'yı da bu rutinleri sevdiği için Ana rutin dışı olacak ama <laughs> çağırmış oldum.
Evet. Güzel oldu.
Evet.
İnşallah kafeye geçince daha da keyif <laughs> alacağımı düşünüyorum.
<laughs> Çünkü klima var.
Evet.
Teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Bugün 3 kitabım var.
Harika. Aa, bu üstteki kitabı ben de çok merak ediyorum.
Ben de bayağıdır merak ediyordum. En son aldım.
Nasıl?
Etrafım aptallarla dolu. Sözüm meclisten dışarı. Sonra irade terbiyesi.
Ha, Ethem Bakar'ın olan değil mi?
Aynen.
Doğru irade terbiyesi bu.
Bence evet. Asıl bunu okumak gerektiğini düşünerekten bunu aldım.
Evet.
Hazır mısın?
Evet.
Biliyor musun Marie Kondo'yu?
Bizim, hayır bilmiyorum.
KonMari metodu var.
Kim o?
Toplama derleme metodu. Azalma, sadeleşme odaklı bir kitap.
Daha ne kadar sadeleşeceksin?
Mantığımı farklı bir gözden kavramam gerektiğini düşünüyorum.
Ha.
Benimki çünkü hani sanki varoluşsal bir <laughs> şey gibi hissediyorum.
Seramik yaparken kalan kilimle ilgili sana dedim ya süs yap.
Kelebek falan ya.
Hayır sen dedin ki ben fazlalık sevmem.
Ivır zıvır sevmem.
<laughs> Çok hoşuma gitti.
Yeni sanat sepete bakış açım.
O vizyon çok etkiledi beni. Bu bakış açısı gerçekten onu düşünüyorum sürekli.
Ciddi misin?
Anneme de anlattım.
Saçmalama. <laughs> O kadar derin bir şey değil mi bu?
Hayır çok güzel bir şey ama evini sade tutmanın bir yolu bu.
Ha. Şu anda çok kalabalıklaştı. Sinir krizi falan geçiriyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
O yüzden bunu okuyacağım.
Mesela ben hiç böyle değilim. Buna yaklaşabilsem çok mutlu olurum.
Ama mesela böyle bir isteğin var mı yani?
Evet var. Ya, kıyafet konusunda sadeleşemeyeceğim konusunda birazcık <laughs> kesinleştim gibi.
Ha. Sadeleşemeyeceğim konusunda.
Evet.
Tamam. Saygı duyuyorum.
<laughs> Çok zor geldi. Yani zor gelmekten de ziyade ben seviyorum bunu.
Elif'le sadelik üzerine aramızda geçen konuşmayı duydunuz. Bazılarınızın çok memnun olacağı bir haberi paylaşmak istedim. Özellikle giyim konusunda sadelik, sadeleşme, az kıyafet sahibi olma, daha az alışveriş yapmayla alakalı kendi deneyimlerimi ve kendi bakış açımı paylaşacağım. Ben gardırobumda da, oturma odasında da, çalışma odasında da çok eşya bulunan biri değilim. Bir şey alırım, yıllarca kullanırım ve alırken de yıllarca kullanabileceğim şekilde alışverişler yapmaya özen gösteririm ve ben kendimi bildim bileli böyle biriyim. Aslında sadelik benim hayatımın çok merkezinde olan bir konu ve üzerine konuşmayı da çok sevdiğim bir konu. Elif'le ben Red Circle'ın sahipliğinde yüz yüze bir etkinlik düzenleyeceğiz. Özellikle kıyafette sadeleşmeyi ve az eşyayı konuşacağız. Ben heyecanlıyım ve içerik üzerinde çalışmaya başladık bile. Bu konuya ilgili olanlar Instagram'dan beni ve Red Circle'ı takibe almayı unutmasın.
Gecenin bir yarısı denize gitme perilerim geldi. Yakın arkadaşımla konuştuk ve dedik ki tamam sabah denize gidelim. Ama öncesinde gördüğümüz ve bildiğimiz bir seçenek vardı aklımızda. Aynı zamanda Marmaray güzergahında olduğu için dedik ki şansımızı deneyelim. Gideceğimiz plaj kadınlara özel bir yer değildi. Bu nedenle tesettüre uygun olan deniz kıyafetlerimizi yanımıza aldık. Güneşten çok nasiplenemeyiz belki ama en azından denize girip ferahlayalım dedik. Nitekim öyle oldu. Bütün karışık plajlar farklıdır eminim. Biz erken gittiğimiz için sabah kimse yokken çok rahat yüzebildik. Plajın kalabalık olmayan kısımlarında da ara ara yüzüp böyle ferahladık. Güzel oldu bizim için. Ama karışık bir plaja gitmeyi rutinde tercih eder miyim? Kesinlikle tercih etmem. Kadın plajında da karışık plajda da en önemli şey insanları dikizlememek. Tabii bunu dini hassasiyetlerden gelen bir taraftan söylüyorum. Böyle bir hassasiyetiniz yoksa umursamazsınız belki ama kadınları da erkekleri de yarı çıplak görmek hiç hoş değil. İnançlarıma göre değil en azından. O nedenle normalde ben dikkat ediyorum.
Çift tat espresso getirdim. Buzum ve sütüm tamam. Sesim uğultulu geliyor mu bilmiyorum. İkinci defa denize girdim çıktım. Yanıma bir kitap getirmiştim. Bir de karalama defterimi getirmiştim. Morning Pages diye bir şey gördünüz mü Instagram'da? Sabah sayfaları. Uyanır uyanmaz aklınızdan geçen böyle bütün düşünceleri yazıyorsunuz, karalıyorsunuz ve kafanız biraz daha rahat başlıyorsunuz güne. Bu benim çok severek yaptığım şey. Zaten Instagram'da son zamanlarda paylaştığım Reels'larda ve birkaç tane Shorts'ta görmüş olabilirsiniz. Sabahları böyle ben de karalama sayfası olarak kullanıyorum ve beni rahatlatıyor. Bugün yapmadım. Yanıma aldım. Burada şöyle bir karalayayım diye düşündüm. Şu an kafam güzel aslında. İyiyim elhamdülillah. Ama kötü zamanları beklemeden bu tür şeyleri alışkanlık edinince zor günlerde daha da kolaylık sağlıyor. Böyle düşünüyorum. Kafa rahatlığı için iyi oluyor. Şapkam da bu arada bir değişik durmuş. Yanında haşlanmış buğday getirmiştim. Bir de yoğurt vardı ve ceviz. Bunları birleştirdim. Bir de tuz getirmiştim tabii ki. Böyle hepsiyle minik bir öğün yapmış oldum.
Sonra ayağıma kuş pisledi. Çantam yine çok dolu. Can çıkar huy çıkmaz demişler. Doğru. Hadi bakacak mısın? <laughs> Utanıyorum. Benim bazen anneme çok benziyor. Özgür düzene karşı çıkan tarafı.
Evet, olmaz.
Anlattım sana değil mi? Aşure gününde ben aşure yapmayacağım diye tuttum. Diyor ki Muharrem ayı geçtikten sonra yapacağım.
Çok çok iyi.
Sen olsan kesin katılırsın zaten ya.
Evet.
Annem full komplocu. Bu ne? Das ist sehr, sehr, sehr sert. Für mich.
Denize.
Hallo.
Arkadaş ben karnımı doyurdum. Denize gireceğim.
Arkadaşım aç olduğu için o yedi bile yemeğini.
Uzak değil sonda.
Denize de girmek istemiyorum bir 3 gün boyunca.
Harbi mi?
O pazartesi bitecek zaten. Allah'ım arkadaşım resmen balık oldu ya.